Merhabalar sevgili silah severler. Bugün sizlere bir sürprizimiz var. Bursa'dayım. Türk geleneksel ata sanatını ve de zanaatını yaşatan, bugünlere getiren çok detaylı çalışmaları olan Turgut Aydemir Usta'nın atölyesindeyiz. Şöyle bir zırhtan sonra, evet, Turgut Usta'yı şöyle kameranın karşısına alalım. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Türk halkının, Türk silah severlerinin özellikle beklediği bir videoydu bu. Ata sanatını yaşatan, kılıççılığı, bıçakçılığı yaşatan, Osmanlı döneminde kullanılmış kılıçların birebir aynısını yapan bir usta, Turgut Usta. Biraz önce kendisinden bahsetsin. Kaç senedir bu işi yapıyor, bu işe neden gönül verdi, onu bir dinleyelim önce lütfen.
Turgut Aydemir, 1966 Bursa doğumluyum. 1976'da baba mesleği olan bıçakçılığa başladım. İlkokul bittikten sonra. Aşağı yukarı 40 yıldır bu mesleği severek öğrenmeye çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum dediğim maalesef çalıştıkça ilmin ne kadar derin olduğunu anlıyorsunuz. Çalıştıkça daha büyük keyif alıyorsunuz. Yeni başlamış diyebilirim. 40 yıl oldu ama daha yeni başladım. <laughs>
Peki, tabii öğrenmeye açık olmak çok önemli bir meziyet, özellik. Ne kadar insan öğrenmeye açık olursa o kadar kendisini geliştirmeye ve de çevresine faydalı olmaya imkan sağlıyor. Turgut Usta'yı çok dinleyeceğiz. Biraz sonra kılıçların bulunduğu yere geçeceğiz, atölyeye geçeceğiz. Ama kılıçlara geçmeden önce ofis kısmının duvarlarına şöyle birazcık bakalım. Yukarıda bir tane de geleneksel, iki tane hatta Türk yayı görüyorum. Onlar, o konuya sonradan geliriz tekrar. Şöyle bıçakları hızlı bir geçmek istiyorum. Çünkü Türk silah severleri bıçaklara çok özel bir ilgi gösteriyor. Bu detaylandırmayı, bunların hangi bıçakların ne özelliğe sahip olduğunu biraz sonraya bırakacağız. Şimdi beraberce kılıçların yanına geçeceğiz. Evet, buyurun. Şöyle bir atölyenin de kaba olarak videosunu çekelim. Şimdi şuradan başlıyoruz. Bunlar aslında biraz da tarihsel gelişmeyi gösteriyor. Osmanlı tarihinde kılıçların gelişmesi neden bu şekilleri aldı, neden bu şekillerde Turgut Usta'ya söyleyelim, soralım, kendisi bize anlatsın. Şöyle alalım Turgut Usta'yı kılıcın arkasına, alsın kılıcı da eline, bize göstersin yakından. Evet.
Şimdi kılıçlarımızda bir başlangıçtan sona doğru bir yolculuk yapacağız. Kılıçlar aslında bilindiği gibi çok çok değişik, çok değişik yapılarda değildir. Yani bu şemşir kılıcıdır. Bunun sapında küçük değişikliklerle bu aslında şemşirdir. Yani ana hatlarıyla aslan kuyruğunun manasına gelen şemşirdir.
Farsçadan değil mi?
Evet. Yani normal bunlar çelik kılıçlarımız orijinaline uygundur. Bu da Mısri kılıcımızdır. Selçuklu, Memlük, Osmanlı'nın baş dönemine ait olan bir kılıçtır. Bunlar o dönemde kullanılan, genelde o dönemde kullanılan kılıçlardır. Metal zırh yok veya çok az var. Genelde deri, lamer zırh dediğimiz değişik zırhlar ve zırhsız olan dönemlerde kullanılan kılıçlarımızdır bunlar.
Evet. Şeylerinde, saplarında da değişiklik var.
Tabii sapsı, evet.
Değil mi?
Bu da o döneme ait olan bir çalışmamız. Bu da Fatih Sultan Mehmet'in kılıcının birebiridir. Yalnız balçak kısmı hariçtir. Bunu Diriliş filminde Ertuğrul Bey'in elindeki kılıç da birebirdir. O kılıcı yapmak da bana nasip olmuştu. Balçak aynı onunla birebirdir. O da bir abimize yaptığımız bir çalışmadır.
Bu balçaklar zamanında da pirinçten mi yapılıyordu?
Evet, metal, bunda görüldüğü gibi metal veya pirinç olarak yapılmıştır. 1600'lü yıllarda Avrupa metal zırha geçince biz de bu yalmanlı dediğimiz dünyanın Osmanlı kılıcı dediği kılıca geçiyoruz.
Bunlar biraz daha mı hafifleşiyor? Hafifli.
Hafifleşmeden dolayı yalman oranları, yalım oranları, dengesi.
Peki bu yalman yalım biraz izleyicilere anlatabilir miyiz? Bu terimler ne anlama geliyor?
Şimdi bu kılıçların yalman şu sırt kısmındaki kesici ağzıdır. 6136 sayılı kanuna göre bunlar şu anda kesmiyor.
Evet, maalesef.
Keşke o kanun olmasa da biz de bunların keskinliğini bütün dünyaya izlettirebilsek.
Evet.
Ama şu anda maalesef onu izlettiremiyoruz. Bu zırhların en zayıf olduğu bölgelerden dolayı Türklerin bulduğu bir kılıç türüdür. Metal zırhlarda ek yerleri, tendonlar açık olduğu için bunların en kolay yolu buradan kesip bizi savaş dışına itmeleridir.
Yani önemli olan bugünkü askerlik stratejisinde olduğu gibi öldürmek değil, saf dışı bırakmak.
Saf dışı etmek, bütün olayımız budur.
Evet. Evet.
Bunun arbudi kısmında da vardır. At üzerinde biz bunu rahat bir şekilde kullanabiliriz. Bu şekilde savurup bırakabiliriz. Bunu bu şekilde çevirip okumuzu, yayımızı alıp okumuzu atabiliriz. Tekrar elimize alabiliriz. Yani Yeniçeri askeri Osmanlı ile özdeşleşen bir kılıcımızdır bu. Yalmanlı.
Yani her şeyle, her noktasıyla bir ince tasarım harikası.
Tabii ki yani bütün hepsinin önemi vardır. Sonra 1700'lü yıllarda Avrupa çelik zırha geçince biz de gaddara veya palaya geçiyoruz. Bu böyle bir kılıcımızdır. Çelik zırhta yalmanlı dediğimiz kılıç esnemesinden dolayı biraz zorlandığından bizim ustalarımız da kılıçlar, savaşlar daha kalabalık olduğu için boyunu biraz kısaltmış. Ama elini vermiş, çeliğin ağırlığını bozmamış ama sırtını bir santim kalın bırakmış. Bu da esnemeyi tamamen ortadan kaldırmıştır. Bu da kullandığımız gücü tamamen karşıya vermekten kaynaklanır. Aynı özellikler bunlarda da eğri olması, yalman olayı, yalım olayı aynıdır. Değişen bir şey yoktur. Sadece esnemeyi ortadan kaldırmıştır. Savaşlar çok kalabalık olduğu için boyunu biraz kısaltmıştır.
Biraz evvelki sohbette Türk kılıçlarının daima eğri, Avrupa kılıçlarının düz olduğunu söylemiştiniz.
Evet. Türkler genetik olarak savaşçı bir millet olduğundan dolayı çeliği ilk keşfeden de Türklerdir. Atı kullanan savaşlarda Türklerdir. Onun için kılıçlarımız bizim eğridir. Tarihçilerimizin söylediğine göre nerede bir eğri kılıç görseniz o Türk kılıcıdır derler. Bizde böyle bir olay vardır ve bizde kılıçların bir özelliği de tek tip kılıç üretilmez. Kılıç kuşanacak Yeniçeri askeri kılıç ustasına gider. Kılıç ustası onun boyuna, şekline, şemaline, avuçuna göre aynı bu kılıçın değişik ölçülerini yapar. Yani 1.65 boyundaki ile 1.90 boyundaki aynı kılıcı kullanmaz. Bu da farklı bir özelliğidir. Bu sap modelimiz gene bizim Türklere aittir. Karabela denilen sap modelidir bu. Yani bugünkü çağımıza uygularsak, bugünkü teknolojide silah nasıl değişiyorsa o dönemde de kılıçlarımız günün şartlarına göre tekrar yorumlanmış, tekrar yapılmış. Bunları inceledikçe o günkü zekaya, o günkü bilgiye hayran kalmamak da mümkün değil tabii ki.
Umarım ki 6136 sayılı yasa değişir de Türk ata sanatını ve de zanaatını tekrardan hayata geçirmek imkanı olur.
Tabii ki şimdi biz çalışmalarımızda, kınlarda bahsettiğimiz gibi tel dikişlerdir. Bunların özelliği Zırhta parçalanmasın diye. Ama kılıcımız içeride oynamayacak, atla giderken düşmeyecek. Bu tür özellikleri olacak ama çekince çıkacak kılıcımız. Bu da aynı Dare'nin Damaskus çalışması. Bunun sap modeli Armudi'dir.
Şöyle saptan başlayalım armudiyi. Ondan sonra balçak kısmına bakalım. Sonra da çok güzel bir Damaskus çalışması var. Damaskus biliyorsunuz farklı sertlikteki metalleri sandviç tekniğiyle ısıtıp birbirlerine kaynatmak ve de bir nevi esnek ama keskin sağlam yapı elde etmek tekniği. Evet. Tabii burada kınlar da çok önemli. O da bir hem fonksiyonel hem de sanat. Bunların içleri ahşap mı oluyor kınların?
Ahşap. Ihlamur ağacından oluyor.
Dışı deri.
Dışı deri kaplama. Bunlar pirinç, çamurluk dediklerimiz.
Yani bunlara çamurluk tabir ediliyor.
Evet, çamurluk tabir ediliyor.
Yani gördüğünüz gibi her bir kılıcın değişik parçalarının
Dikişlerimiz de deriyi tel dikişlerle dikiyoruz.
içi başka sanat, dışı başka sanat ve de zanaat hepsi bir arada. Bu kültürü inşallah tekrardan yaşarız. Şöyle diğer kılıçların da kınlarına şöyle biraz yakından bakarsak, Turgut Usta bir müddettir sadece şahsa özel siparişlerle çalışıyor. Seri imalatı bırakmış. Tamamen bu ata sanatının geliştirilmesine kendisini adamış. Bu da çok enteresan bir kutusu var bu kılıcın. Masif ceviz ağacından yapılmış enteresan bir fikir, enteresan bir düşünce.
Ceviz ağacından tamamen.
Çok güzel bir kutu. Evet, bir devlet büyüğüne hediye etmek için tasarlanmış bir kılıç.
Evet, geldik Turgut Usta'nın başka bir tip sanat eserlerine, bıçaklarına. Şu benim çok dikkatimi çeken bir bıçak. Bu biraz evvel bana anlattı, Yakut Türklerinin tasarımı olan bir bıçak ve sadece dünyada Yakut Türkleri tarafından yapılan tek tarafı dövme bir bıçak. Şimdi bunu ben size gösterdikten sonra şunu sordum, neden bu dedim, sandviçimi? Hayır dedi, rulmandan yaptım, içindeki bilyalarla beraber yaptığım için böyle bir desen verdi dedi Turgut Usta. Enteresan bir görünüm. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Şunları teker teker Turgut Usta'ya soralım bakalım. Bu bıçakların özelliklerini bize teker teker bir söylesin.
Bu N690'da yapmış olduğumuz bir çalışma. Ama üzerine taş devri diyeyim. Öyle bir desen verdik sapınla birlikte.
Evet, çok güzel.
Böyle bir çalışmamız. Bu benim de keyif aldığım bir çalışma oldu. Rulman çeliğinden bahsettiğiniz gibi komple dövdüğümüz için içindeki malzemelerin değişik reaksiyonundan bunlar çıktı. Sapını geyik boynuzu kullandık.
Bu son karartma asitle mi yapılıyor?
Evet, son karartmayı asitle yapıyoruz. Görünüşü daha hoş geliyor ve paslanır çelik olduğu için bu üzerine bir nevi kaplama gibi oluyor. Paslanmasını geciktiriyor şeyin. Bu Yakut Türklerinin kullandığı bir bıçakmış. Çok hoş bir bıçak. Benim için ilk olması da araştırdığıma göre şu anda Türkiye'de şu ana kadar başka bir arkadaşımız çalışmamış. İnşallah bundan sonra değişik örneklerini görürüz.
İnşallah.
Bu çok hoş olur.
İnşallah.
Bu D2'den yapmış olduğumuz bir çalışma. Burada yıldız kakmalarımız var. Böyle bir sistemimiz oldu.
Burada da Turgut Usta'nın amblemi ve markası burada, logosu.
Evet.
TA Turgut Aydemir. Evet. Onun sapı kabzasının malzemesine,
Bu koryon denildiğimiz bir malzemedir.
yani sentetik.
Sentetik malzemedir.
Sentetik malzeme.
Bu makastan dövdüğümüz,
Biraz tanto görünümü var değil mi?
evet, doğrama bıçağı olarak avcı arkadaşlarımızın bu modelde istekleri oluyor.
Japon ağzı.
Sapında bunun değişik bir çalışma yaptık. Ağacın kendisini değil, kabuğunu kullandık. Bu gürgen ağacının kabuk kısmıdır.
Enteresan bir fikir. İlk defa görüyorum.
Sert bir kabuktur, dayanıklıdır. Bu da N690'dan yapmış olduğumuz yakut bıçağı.
Deminki bıçağın daha büyük bir boyu.
Daha büyüğü. Bu paslanmaz. N690'dan yaptık.
Bu M390'dan yaptığımız bir çalışma. Bu da rulmandan yapmış olduğumuz bir çalışma. Genelde rulmanı komple dövmeye çalışıyorum. Onun için farklı böyle bir desenler ortaya çıkıyor.
Güzel.
Bu tren rayından yapmış olduğumuz bir çalışma.
Yani görün Türkiye'de ne kadar büyük malzeme sıkıntısı var ki bu tarzda hurda demek istemiyorum ama kullanım dışına kalmış çelik malzemeleri alıp tekrardan hayata geçirmek zorunluluğu oluyor. Bunun ağacı nedir?
Çam ağacı bu.
Çam.
Evet. Bunun içerisinde metal buraya kadar gelir. Ama patuk ağacında çerçeve yapılmıştır. Üzerine çam ağacı konmuştur. Hafif olsun diye. Bu tür şeyleri genelde kuş avcılarımız tercih eder küçük bıçağı. Ve hafif olmasını tercih eder. Çok dolaştıkları için. Böyle bir çalışmamız vardır. Burada ağır kamp bıçaklarımız vardır. Dağcı modeli dediğimiz modeller vardır. Zor şartlarda hayatı idame ettirebilmek için böyle bir çalışmamızdır. Bunlar da tren rayından yapmış olduğumuz çalışmadır. Bunlar da homon çalışmaları vardır. Bu katanayla meşhur olan diyeyim.
Evet. Şu
Aslında bunlar Türk çalışmalarıdır tamamen.
Evet, Turgut Usta biraz önceki sohbetimizde Japonların çeliğe 1400'lü yıllarda kavuştuğunu, buluştuğunu, Çin istilasıyla gördüklerini, halbuki Türklerde çeliğin çok daha eski çağlarda bilindiğini ve yapıldığını ifade etmişti.
Şu anda Japonların yapmış olduğu bütün teknikler aslında Türklerin kılıçlarında, bıçaklarında uyguladığı tekniklerdir. Bunlar da bizim yapmış olduğumuz çalışmalardandır. Bu iki çalışma cam kesme özelliğine sahiptir.
O kadar sert.
Evet, bunların testlerini de yapmıştık.
Ha, görmüştüm bunun videosunu, hatırlıyorum, evet.
Bunlar da yapmış olduğumuz öyle bir çalışmadır.
Bu kınlarımızda yapmış olduğumuz çalışmada kemere takılan yerinin değişken olmasıdır. Yani sol elle, sağ elle, isteyen istediği yere takabiliyor. Buradan kemerinize geçirip birinizin kayışın burasına koyabiliyorsunuz.
Hem yatay hem düşey taşıma imkanı var.
Veya sol else buraya alabiliyorsunuz. Veya bunu değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Yani bunu buraya alabilip burayı veya sırtınıza bu sırt kısmına kemere takılabiliyor.
Ha, pratik.
Yani böyle fonksiyonel olsun diye böyle bir çalışmamız da oldu.
Evet, biraz da ödüllerden bahsedelim. Bıçaklar o kadar çok çeşit, o kadar çok güzel bıçaklar var ki bunları da atlamamak lazım. Bu bıçakları yapan Turgut Aydemir Usta'ya genellikle Bursa Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği ödüller var. Kılıç ve av bıçağı seti birincilik derecesi, kılıç seti ikincilik derecesi, tasarım yarışması plaketi, yine tasarım yarışması. Yani bıçak kopyalamak kolay da tasarlamak o kadar kolay bir şey değil herhalde. Burada daha bir sürü ödül var ama buraya sığmadı diyor Turgut Usta. Arkada da bir takım şeyler var, kağıtlar var. Onlar da herhalde ödüller. Böyle bir kısım ödüllerini burada sergilemiş. Evet, tasarlamak çok enteresan diyordum. Bu tasarının iyi çalışabilmesi için emek ve hatta geçen de bir resmini gördüm. Kolunu yakmışsın.
Evet.
<laughs> Kan, ter ve emek.
İzi hala mevcut.
Kan, ter ve emek gerekiyor.
İzi hala.
Evet. Bir anlık şeyde dikkat dağılmasıyla sanatının izini koluna dağlamış Turgut Usta. Evet, yukarıda geyik boynuzları görüyorum. Bunlar tabii ki geyiklerin attıkları toplanmış boynuzlar. Tamamen yasalara uygun bir şekilde ele geçirilmiş boynuzlar. Bir şey olmasın, şüphe olmasın kimsenin kafasında. Bütün imalatları da zaten 6136 sayılı yasanın emirleri neyse ona göre yapılıyor. Kılıçlara ağız açılmıyor. Kör demek istemiyorum ama keser bir yapıya ulaştırılmıyor. İnşallah yasa düzelir de değişir de ataspor, ata sanatına tekrardan kavuşmuş oluruz. Alt tarafta bir tane yatağan görüyorum. Yatağını sordum biraz evvel. Yatağın aslında kılıç değil bıçaktır dedi Turgut Usta.
Osmanlı devrinde herkesin kılıç taşıması nasıl bize herkese yarı otomatik tüfeği izni verilmiyor taşımak için. Osmanlı'da da kılıç taşınması herkese serbest olmadığı için bıçak kategorisinde olduğu için yatağan taşımak serbestmiş. Bu da bir yatağan örneği.
Bu yarım bir çalışma. Daha tamamlanmamış bir çalışma. Yatağın yatık yatak manasından kuşakta taşındığı için türeyen bir şeydir, kelimedir. Bunun farklı özelliği vardır ama halk arasında çarşı boyu diye tabir edilen 60 santimlik boyu geneldedir bunun makbul olan. Bunların son dönemde sırtı böyle 1 santime kadar kalın olanları da imal edilmiştir. Yani Osmanlı'nın son dönemlerinde. Bu da kemik kırmak için yapılmıştır. Normal kılıç gibi 4 milim 5 milim kalınlığında olanlar da mevcuttur. Böyle kalın olanları da mevcuttur. Bunlar bazı fotoğraflarda ters durur. Bana en çok sorulan soru budur. Bunu da burada vesilenizle cevaplayayım. Bunu kında bu şekilde olduğu zaman çıkaramazsınız. Kol boyunuz yetmez bunu çıkarmaya kınından.
Hmm.
Ama bu şekilde olursa bunu tutup kaldırıp hamle yapıp veya vurma gibi bir şeyiniz olur.
Aa.
Onun için resimlerde ters durur. Bu eski resimlerde bu en çok sorulur. Yani yatağanlar niye ters duruyor diye.
Hı hı.
Yani o konudadır. Bu şekilde durursa bunu çıkarma kol boyuna yetmiyor.
Anladım. Anladım.
Öyle de bir olayı vardır.
Anladım.
Dediğiniz gibi bunu pala derler, eğri kılıç derler. Aslında bu bıçaktır. Yani Osmanlı'da taşıması serbest olan budur. Yeniçeri'de kılıç taşıyamaz. Kılıcını savaş yoksa duvarında asar. Belinde ancak bu bıçak vardır. Bunun da farklı ağırlıklarda olanı vardır. 270 grama kadar olanları bana mevcut geldi. Farklı yapılardadır. Yani tek bir yapısı yoktur. Bıçak olduğu için farklı yörelerde farklı şekilde kullanılmıştır. Karadeniz bölgesinde de Laz yatağını tabir edilen yatağın tarzı vardır. Onun şekli de değişiktir, sap biçimi de değişiktir. Çataldır onun sap kısmı da. Şekli de bayağı bir formu değişiktir. Ama neticede bu bıçaktır. <laughs>
Tamam. <laughs> Evet, Turgut Usta'ya bize verdiği bu güzel bilgilerden ötürü çok çok teşekkürler ediyoruz ve başarılarının devamını inşallah çıraklarla da gelecek nesillere iletmesini diliyoruz.
Geldiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Vesilenizle bir şeyleri anlatabildiysem ne mutlu bana. Geldiğiniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.